Selamlar. Güneşli bir hava ve Taksim Meydan. Yine aynı. Taksim Cami. Bisiklet süren çocuklar, güvercinler, turistler. Böyle. Gezi Parkı. Bugün pazar günü olduğu için çocuklar rahat rahatça geziyor. Mesela hafta içi geldiğinizde burada öğrenciler gidip geliyor okullarına. Tabii Beyoğlu'nda okumak da ayrı bir olay. Aileler dikkatli olmalı. Sadece e, burası açısından demiyorum. Genelde. Çünkü gerçekten kötü niyetli bir sürü insan var. Ve çocuklarımız daha savunmasız. Onları iyi yetiştirmeliyiz. Hani iyi tanıtmalıyız onlara çevreyi. Kiminle ne, ne şekilde nasıl iletişim kuracaklarını öğretmeliyiz. Bunu neden yapmalıyız? Şundan dolayı. Şimdi bütün insanlar aynı niyette değil. İyi niyetli insanlar var, kötü niyetli insanlar var. Şimdi okulların önünde çocuklarla hani bir şeyler verirler, yerler falan. Allah korusun yanlış alışkanlıklara bulaşabilirler. Sigarasından tut uyuşturucusuna, oradan tut bir sürü şey var yani. Bunlar önemli şeyler. Dikkat etmek lazım. Ha, bazı aileler bunları da göz ardı ediyor. Normalmiş gibi karşılıyor. Onlar da ayrı bir olay zaten. Ayrı bir muamma. Normal görünmemesi gereken olaylar çok aşırı normal görünüyor. Kimsenin hayatına karışamayız ama anne baba çocuğunu düşünüyorsa böyle yapmalı. Çocuğun iletişim e, kısmını geliştirmeli. Kiminle nasıl ne şekilde konuşacağını öğretmeli ona. Çünkü çocuk bilmez ki. Hani hataya düşebilir, gidebilir bazılarının yerine, yanına. Yine şu konu da önemli. Anne babalar çocuklarına her zaman göz kulak olmalı, yanında olmalı. Şimdi çocuk bilmiyor. Evde mesela Allah korusun ya, haberlerde falan denk geliyor, çok üzülüyorum ya gerçekten. Balkondan bebekler düşüp ölüyor. Ya ne kadar acı verici bir şey ya. Şu an o annenin halini düşünmeye çalışıyorum. O neyle uğraşıyordu artık bilmiyorum da. Geri dönebilse emin ol bir dakika yanından ayrılmaz o çocuk. İşim işi boş ver. Yani bu kadar da önemli. Yani anlık bir şey olur. O çocuk bebek bilmez yani. Düşebiliyor hata yani. O açıdan bizim çok dikkatli olmamız lazım. Anne babalar olarak. Anne baba adayları olarak. Bunlar önemli şeyler. Hayat anlıktır. Bir anda olur. Ve geri dönüşü olmaz. Bu açıdan da önemli.
Sonra mesela demliğe çocuklar çarpıyor. Bir yerlerini yakıyorlar. Çakmakla oynuyor, evi yakıyorlar. Yani böyle şeyler çok olur. Çocuk bilmez çünkü. Dikkatli olacaksınız ki o hataları yapmasınlar. Öğreteceksiniz. Bakın bunu bununla oynama. Bu tehlikeli. Hani cız falan diyorlar ya çocuklara öğretmek için. Dramayla yeri, geri gelirse. Öğretin abi. Yeter ki hataya düşmesin. Önemli bir konular yani bunlar. Kendinize iyi bakın.